Arkadaşlar şu anda Kazaoran'ın sırtındayım. Eyvah. Araba suya girmiş lan. Abu. Ya bu nasıl iş ya bunlar? Prefabrikler hep suyun içinde kalmış. Allah Allah. Bu nasıl iş? Bu bölge bizim yıkılmadım, ayaktayım çalısının olduğu yer. Karşısı sanayi. Buradaki prefabrikleri su almış. Orada iş makinesi suyun içinden gidiyor. Bir araba daha suyun altında. Allah Allah. Bu nasıl iş? Benim aklım ermiyor ya. Karşısı Hamzet Mahallesi. Hamzet Mahallesi de sulara teslim. Arkadaş akıl sır ermez bu olanlara ya. Şunlar bak suyun altında. Bir tane bir şey alayım desen vermiyorlar. Yok bilmem onundur bunundur. Bunlar suyun altında kalıyor. Yazık günah ya. Orada bir çalışma var. Sökmeye çalışıyorlar. Artık sanayiyi de almak üzere. Yolu doldurmuş gördüğünüz gibi. Şu anda da Kazaoran'ın sırtında Yusufeli tarafındayım arkadaşlar. Şuradaki köprüyü tamamen su almış. Şurada görüyorsunuz bu prefabrik de suyun içerisinde. Şöyle Yusufeli tarafına doğru bir dönelim.